Küresel sumud filosu yola çıktı. İspanya'dan, Barcelona'dan yola çıkan bir e, grup var. Tunus'a doğru ilerliyor. İtalya'dan e, yola çıkılıyor e, ve oradan da Tunus'a ulaşılacak. Tunus'taki buluşmanın akabinde de Gazze'ye doğru hep birlikte yola çıkılmış olacak. E, burada bin civarında insandan bahsediyoruz. E, yaklaşık olarak bin civarında toplamda farklı ülkelerden, farklı e, kökenlerden insanlar bir araya gelmiş ve Gazze'ye doğru e, gidiyorlar. Şimdi e, burada buna dair e, birkaç şeyin altını çizmek lazım. Acaba bu kadar büyük bir fedakarlık örneği yeterince gündem ediliyor mu diye sorduğumuz zaman dünyada tabii bunu değerlendirebiliriz ama biz Türkiye'de yaşıyoruz. Özelde Türkiye'yi değerlendirmiş olalım. O yüzden Türkiye'de acaba bu konuda neredeyiz? Kendisine merkez medya veya ana akım medya adını veren veya bu şekilde ifade edilen medya organlarında bu mesele ne kadar gündem ediliyor, ne kadar gündeme geliyor diye bu soruyu da mesela sormamız gerekiyor. Maalesef yetersiz. Yetersiz. Yani birçok haber günde defalarca ve defalarca tekrar tekrar verilirken medyada e, efendim bir e, hayvanın e, başına gelen bir olay dahi e, günde beş altı tekrarla veril, verilirken haber bültenlerinde bu meseleden günde bir kere bahsedilmiyor bile. iki üç günde bir kere bahsediliyor. Takip edebildiğim kadarıyla. Dolayısıyla e, bu mesele medyada yeterince yer almıyor. Peki siyaset bu işin arkasında yeterince duruyor mu diye sorduğumuz zaman tabii burada ikiye ayırmamız lazım. Eğer biz orada şu anda Tunus'ta bekleyen ve diğer İspanya'dan ve İtalya'dan hareket eden filoların Tunus'a gelmesiyle birlikte hep birlikte hareket edecekler oradan. İşte Tunus'ta diğer filoları bekleyen dört milletvekilini dışarıda bırakırsak ve bunların partilerini dışarıda bırakırsak Saadet Partisi'nden, e, Hüdapar'dan ve Gelecek Partisi'nden milletvekilleri var orada. Bunlar, e, bu milletvekilleri ve partileri bu konuda üzerlerine düşeni yapıyorlar. Ama ama e, esas üzerine düşeni yapması kimden beklenir mesela? Ülkeyi yönetenlerden beklenir, iktidar partisinden beklenir, AK Parti'den ve M H P'den özellikle beklenir mesela. Burada biz e, bir milletvekilini o şekilde görmediğimizi görüyoruz. Yani oraya katılan bir AK Partili, M H P'li milletvekilini e, maalesef göremiyoruz. Olabilir. E, farklı bir durum vardır. E, tabii ülkeyi yönetmek farklı bir şey. E, belki böyle bir e, gerekçeler sunulabilir. Peki bu meselenin, bu küresel sumud filosunun arkasında siyaseten e, durma noktasında da mı bir sakınca var acaba diye sormak lazım. Çünkü Türkiye'den bu kadar yoğun bir şekilde katılım e, gösterilen bir e, filo ve bu filoya katılan milletvekilleri varken hükümete yakın medya organlarında maalesef bu milletvekillerinin canlı bağlantılarla yayınlara alındığını görmüyoruz. Görmüyoruz. C H P'ye yakın medya organlarında bu milletvekillerinin yayınlara alındığını ama kendisini dindar, muhafazakar, mütedeyyin olarak isimlendiren ve bu kesime hitap ettiğini iddia eden medya organlarında Türkiye'den giden insanların ve milletvekillerinin yayınlara bağlandığını pek göremiyoruz. Böyle bir tablo var karşımızda. Bu neden kaynaklanıyor? Ne sizi buradaki bu kahramanlık hareketini, hareketine destek vermekten e, geri tutuyor? Ne olabilir bunun sebebi acaba diye sormamız gerekiyor. Böyle büyük bir soru var karşımızda. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu bu hafta. Dedi ki, Netanyahu denilen o kafirin kıyamına sessiz kalamayız. İlginç bir cümle. Onun için biz şu anda Gazze'deyiz dedi. Evet. Onun için biz şu anda Gazze'deyiz. Ne olarak Gazze'deyiz mesela diye sorduğumuz zaman biz bunun cevabını bilmiyoruz. Yani bilmediğimiz farklı durumlar varsa e, Cumhurbaşkanımız bize bunu da bu açıklamanın akabinde elbette söyleyebilir. Halkına bunu ifade edebilir. Bizler de gerçekten böyle bir şey varsa elbette memnun oluruz. Ama şu anda biz Gazze'de böyle bir durumu göremiyoruz. Ve Gazze'de yakınları, aileleri olan içimizdeki e, Filistinliler, bazı Filistinli gazeteciler hatta bu noktada açıklamalar yapıyorlar. Bu hafta yine Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasının akabinde e, Filistinli gazeteci Muhammed Ebu Takı'ya bir cevap e, yazdı ve bu cevapta da e, nasıl Gazze'de olunduğuna dair bazı sorgulamalar e, yer aldı. E, o e, yanıt da oldukça önemliydi. E, onun da okunmasını tavsiye ederim o yanıtın. Geçtiğimiz haftada, bir önceki hafta e, Gazze'li bir doktor Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, bir mektup yazarak e, sitemlerini dile getirmişti. Buradan baktığımız zaman Gazze'lilerin böyle bir şeyden haberi yok. Bunu görüyoruz. Yani bizim Türkiye olarak Gazze'de olduğumuza dair Gazze'lilerin haberi bu işten yok. Ama bizim Gazze'de olduğumuzda ifade ediliyor aynı zamanda.
Böyle bir atmosferi yaşıyoruz hasılı kelam. Evet, e, bu haftanın öne çıkan gelişmelerinden bir diğeri de Şangay'da gerçekleşen zirveydi. E, önemli bir zirve gerçekleşti. Şanghay İşbirliği Örgütü'nün e, zirvesi bu sene daha e, bir parlak geçti diyebiliriz. E, Putin, e, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, yine Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, yani Rusya, Çin ve Kuzey Kore liderleri bir araya geldi. Bu üç ülke önemli tabii. Amerikan e, projesinin, e, Amerikan e, emperyalizminin tam zıttı bir yerde duran ülkeler e, bunlar. Tabii bunları da işte sosyalist, komünist vesaire gibi sınıflarla değerlendirilebilir. E, belki bu sınıflara koyabilir birçok insan. Fakat e, önemli bir gelişmeydi. İran da oradaydı, Türkiye de oradaydı. E, Recep Tayyip Erdoğan da oradaydı, Mesut Pezeşkiyan da oradaydı. Dolayısıyla yani şu güçlere bir baktığımız zaman Rusya, Çin, Kuzey Kore, Türkiye, İran, Hindistan, Pakistan gibi, yani bu gerçekten çok acayip bir nüfusa sahip olan, yeraltı kaynaklarına, zenginliklerine, nükleer güce sahip olan ülkelerin liderlerinin bir arada olduğu bir efendim e, toplantıdan bahsediyoruz. Beraber e, bazı fotoğraflar verildi, mesajlar verildi, işbirliklerinin, yeni işbirliklerinin altına imza atıldı. E, bu buluşmanın bir gün sonrasında da İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin sekseninci yılına denk gelmesi hasebiyle Çin'de bir e, geçit töreni, tarihi bir geçit töreni düzenlendi. Özellikle bu geçit töreninde Çin'in e, yeni geliştirdiği silahlar, füzeler, bütün savunma gücü sergilendi. Burada bir meydan okuma durumu da söz konusu oldu. Trump bundan tabii rahatsız oldu. A B D'ye komplo kuruyorlar, bize komplo kuruyorlar gibi bir açıklama yaptı. Bu hafta bu e, Şangay'daki zirvenin e, akabinde e, Amerika'nın rahatsız olduğunu görüyoruz. Demek ki, demek ki şunu söyleyeceğim sadece. E, demek ki Amerika rahatsız oluyorsa burada bir şey var. Burada e, bölge ülkeleriyle birlikte hareket etmek Amerikan emperyalizmi ve İsrail Siyonizminin bölge projelerine izin vermeyen bir yere bizi götürebilir. Ve meseleyi kendi içimizde e, çözebiliriz. Burada da e, bir şerh koyalım. Kimileri diyebilir ki efendim bu Rusya, Kuzey Kore, Çin de sonuç itibarıyla e, Müslüman değiller ve e, bizim için belki tam olarak iyi düşünmeyebilirler denebilir. Evet, bunun haklılık payı olabilir. Fakat e, bu ülkeler en azından bizim e, doğuya doğru açılan penceremizdeki ülkeler. Rusya hemen Karadeniz'den deniz aşırı komşumuz olan bir ülke. E, Çin Asya tarafında, Kuzey Kore yine Asya tarafında. E, dolayısıyla bizim de bir doğu ülkesi aslına bakarsak her ne kadar kendimizi sürekli batıya öykünür bir pozisyonda bulsak da her fırsatta Aslında bir Doğu ülkesi, aslında bir Asya, Batı Asya ülkesi olduğumuz gerçeği göz önüne alındığında buradaki meseleleri burada çözmek adına bu işbirlikleri oldukça önemli. O yüzden Amerika'nın rahatsız olduğu bu tabloyu geliştirmek faydalı olabilir. Hem ülkemiz adına hem de tüm bölge ülkeleri adına. Aksi halde Suriye'de ne olacağına gelip onlar karar veriyor. Lübnan'da ne olacağına gelip onlar karar veriyor. Gazze'de olup bitenleri görüyoruz. Yarın öbür gün İran-Türkiye mesela söz konusu olduğunda onlar gelip ülkelerimizi saldırı altında tutabilirler, saldırabilirler, birçok şey yapabilirler. Tüm bunları engellemenin yolu bölgesel işbirliklerini artırmaktan geçiyor. Bunun için de Şangay elbette bir fırsat. İçeriye döndüğümüz zaman bu haftanın öne çıkan gündemlerinden biri C H P İstanbul'a, yani C H P'nin İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanması meselesiydi. Bu konu e, bu hafta boyunca herkesin gündemindeydi. Tabii ki özellikle muhalif seçmenin e, daha e, göz önünde olan bir gündemi olarak karşımıza çıktı. Tartışmalar var. İş nereye gidecek? E, İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanması sonrasında işin C H P'ye toplu bir şekilde e, kayyum atanmasının yolunu bu iş açtı mı? Böyle bir yere mi gidiliyor? Şeklinde sorgulamaları beraberinde getirdi. M H P'den Semih Yalçın buna e, işaret eden sanki bir mesaj da verdi bu hafta. E, gelmekte olanı görüyor musun diyerek Özgür Özel'e işaret ederek bir e, seslenişte bulundu. Nedir gelmekte olan mesela? İlk akla gelen e, C H P'nin tamamen e, kayyuma e, alınması, kayyum atanması ve e, C H P'nin artık kontrollü bir muhalefet partisi olarak bundan sonra hayatına devam etmesi gibi bir şeyi akla getiriyor. Şimdi C H P seçmeni de tabii ki bunu bir dış müdahale olarak gördüğü için kendi içinde gördüğümüz kadarıyla bu sürece şu anda sahip çıkıyor. Yani C H P İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandı diye şöyle baktığımız zaman C H P seçmeni de öyle mi, o zaman biz vazgeçelim bu işlerden diyerek geri durmuş gibi bir tabloyu çok görmüyoruz. Yani kısacası şu an itibarıyla seçmen nezdinde bir şey değişmedi. Ama C H P tamamen kayyum altına alınırsa bir sonraki seçim ne zaman yapılacaksa artık o seçim yapılacağı zaman seçime giremeyecek duruma getirilirse eğer veya seçime girse de mevcut e, C H P yönetimi değil de işte o atanan kayyumla birlikte seçime girecek bir C H P olursa burada tabii ki oyların e, farklı farklı yerlere dağıldığını biz muhtemelen göreceğiz. E, yani şu anda e, C H P'ye oy veren birçok kişinin e, artık o gün e, kayyum atanmış bir C H P'ye e, oy vermeyeceklerini, e, oy oranının işte barajın altında bir yerde yer alacağını öngörmek çok e, içten bile değil. Yani e, bu noktada bunu öngörebiliriz. Böyle bir yere iş varırsa tabii neler olur e, bunu bekleyip görmek gerekiyor. E, C H P lideri Özgür Özel de yaptığı bir açıklamada buna dikkat çekti ve dedi ki bu süreç sandığı tamamen ortadan kaldırma girişimidir. Yapmak istedikleri şey bu dedi. İşleyen bir sürecin içerisindeyiz. Bakalım neler olacak, hep beraber takip edeceğiz. Son olarak ekonomi tabii hangi hafta gündemimizde değil ki diye sormak lazım. Ee, kısaca ekonomiden de bahsedelim. Çünkü bu hafta önce büyüme rakamları açıklandı. Türkiye'nin yüzde beşe yakın büyüdüğü ifade edildi. Ee, son bir ayda, e, son e, ikinci çeyrekte, yılın ikinci çeyreğinde düzeltiyorum. E, enflasyonda da son bir aylık enflasyon ve yıllık enflasyon açıklandı. E, yüzde ikiden fazla aylık enflasyon arttı. E, yıllık enflasyonda yaklaşık yüzde otuz üç oranında olduğu ifade edildi. otuz iki virgül doksan civarında bir rakam ortaya çıkmıştı. Yani yüzde otuz üç civarında yıllık enflasyon var denildi. Rakamlar açıklanmaya devam ediliyor. Rakamlar vatandaş için ne ifade ediyor diye burada sormak lazım. Rakamlar vatandaş için bir şey ifade etmiyor. İşin doğrusunu söyleyelim. Vatandaş için ne, e, ne gerçeği gösteriyor? Enflasyonu vatandaş nasıl görüyor? Manava gittiği zaman görüyor, kasaba gittiği zaman görüyor, markete gittiği zaman görüyor enflasyonu. Onların gördüğü enflasyonda da geçen yıl bugün yüz lira olan bir ürünün fiyatı yüz otuz üç lira olmuş olmuyor. Genellikle yüz altmış lira, yüz yetmiş lira, yüz seksen lira gibi olmuş oluyor. Vatandaş böyle yüzde altmış, yetmiş, seksen bandında bir enflasyon hissederken yıllık olarak son bir yılda e, hissederken TÜİK'in rakamları yüzde otuz üçte kalıyor. İşte tüm bunlarda e, bunu nereden biliyorsunuz diyenler olabilir. Hayır öyle bir şey yok. Vatandaş da böyle hissediyor diyenler olabilir. Efendim buyurun. Buyurun e, sokağa çıkın ve sokakta mikrofon uzatın vatandaşa veya mikrofon uzatmayın, çıkın rastgele birilerini e, çevirip sorun bir şey sorabilir miyim diye. Bakalım hangi cevapları alacaksınız. Bunları biz gözlemliyoruz. Gözlemliyoruz. E, gördüğümüz kadarıyla vatandaşın enflasyonu açıklanan enflasyondan çok daha yüksek bir enflasyon. Böyle bir tablo karşımızda var ve e, vatandaş bu büyümenin, enflasyondaki bu gerilemenin artık kendilerine de yansımasını bekliyor.